Arkadaşlar selamlar, Kerem Kulak kanalından merhaba diyeceğim ama Kerem yok kardeşim, ben bayağı bir ele geçirdim, ananı avradın, dayıya da vurduk. Ulan Kerem bana kızacak, dayı bana kızacak, herkes bana kızacak. Ben şu aradan bir geçeyim, bunun böyle güzel passatı varmış. Dedim niye piyasa yapmayalım kardeşim, hadi. Uzat ellerini sakince. Enayi bilgisayar arkadaşlar, enayi kanalı artık bana ait. Şunun güzelliğine bak, aşiret passatı ile piyasa. Ulan Kerem ne oluyor lan?
Bağırıyorsun lan.
Bir şey yapmıyorum ben burada lan. Bir şey yapmıyorum abi, sürüyorum abi.
Kimle konuşuyorsun kim?
Arkadaşla konuşuyorum.
Kimle konuşuyorsun? Ne arkadaş oğlum, benim bilgisayarım kimin arkadaşı lan sen?
Arkadaşla kon... Lan git lan. Lan git. Lan.
Kimin arkadaşıyla konuşuyorsun benim bilgisayarım?
Senin kanalındaki arkadaşlarla konuşuyorum. Oha diyecek şimdi, hem bilgisayarla ele geçirdim hem kanalındaki.
Oğlum videoya mı girdin?
Evet.
E çek o zaman.
E ne var, işimizi de çekiyorum kardeşim.
Lan kendi kanalını lan kendi lan kendi kanalını mı çekiyorsun lan sen daha?
Arkadaşlar buna kalırsanız. Bak elini indir, hareket yapma. Elini indir. Arkadaşlar bana... Vites senin vitesin. Bana ne? <laughs> Kendi vitesini bozdu. Öyle arkadaşlar, enayi bilgisayar, Keremcimin bilgisayarı güzel oldu. Video çekiyoruz. Buna kalsa size video da atmaz.
Lan nasıl atmaz sen at.
<laughs> Kendi bir kanalıma atmıyorum. Kerem'inkini atayım dedim.
Neyse enayi videosu arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın.
Adama bedavadan video çekiyoruz. Şöyle bir yanlıyor mu? Kerem madem başladık, ben sana bir saplayayım kardeşim.
Ha.
Bak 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 hele bak. Ben sana bir saplayayım.
Gel.
Var mısın iddiasına?
Kanalın şifresi.
Hocam. Oha! Edirne'den İstanbul'a Tekirdağ yolu üzerinden kazasız en hızlı giden kazanıyor. Kaza yaparsak eksi otuz saniye süre tutacağız, tamam mı?
Tamam.
Telefonunu açacağız. En hızlı giden kazanacak.
Artı otuz saniye.
Artı otuz, evet. Mesela sekiz dakikada gittim diyelim. iki kazan var. bir dakika ekleyeceksin ona. dokuz dakika çıkacak.
Tamam.
Trafiğin Allah belasını.
Hadi al otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli, yüz altmış, yüz seksen,
Şunu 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 şunu. Daha başlamadık geri zekalı, daha başlamadık.
on bin yedi yüz seksen altı.
Trafiğin Allah Allah benim belamı verdi dedi. Yola gidiyorum kardeşim ben, yolda başlayacağız.
Kronometreyi açacağım o zaman.
İlk sen.
İlk ben mi?
İlk sen abi, ilk sen. Bakalım neler yapacaksın ilk sen. Ben başlangıç alanına seni götüreyim. Bu da güzelmiş ha.
Alanında bu benim.
Öyle fullleyelim kardeşim ya, fullleyelim. Lanet olsun ya. Hadi dert olsan sana ne yazar. Açılın açılın Kerem'in yapay zekaları. Geri zekalı yapay zekası bile malı. Değil mi denize dalışlar. Haydi etmez artık o bakışlar. Woohoo! Emanet arabanın ağzına sıçtım. Kerem size böyle video çekiyorum arkadaşlar. Piyasa online. Ananı <laughs> böyle çekme zaten, böyle çekme.
Ben böyle
<laughs> Tu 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 pat. Tamam Keremcim. Ananı
yarışa ters mi başlayacağım?
<laughs> Dur düzelteceğiz kardeşim. Şimdi hocam şu çizgi var ya, şu çizgi. Görüyorsun bu çizgiyi.
Gördüm.
İşte o çizgi.
Oradan başlayacağız da lütfen.
Çizgiye tamponu getiriyorum hocam. Tamam gel.
Arabalar geçerken mi başlayacağız?
Onlar gider. Sen gel kardeşim, endamını görelim.
Trafiği onu alıyoruz mu?
Al.
Tamam.
Tamam gel.
Çık lan. Çık.
Bir endamını görelim. Çıkıyorum da.
Çık.
Bana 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 bana.
Çık. Çık. Çık.
Evet arkadaşlar.
Ayol. Aşiret pakette de binmemiştim bayağıdır.
Kerem bayağı nonoş oldu.
Sus lan. Haydi bismillah kardeşim.
Kronometreyi çak
Sen kronometreyi aç kardeşim, şunları bak kardeşim, aferin, böyle bekleyeceksiniz. Ben trafiği bir on yapıyorum burada gözünüzün önünde. on da yaptım kardeşim. Aracım hazır. Her şeyimiz hazır. Hazır. Her şeyimiz hazır. Müziğimiz hazır. Hazırladık bak. Ta kamerayı az daha indirsen gözükür şöyle.
sıfır sıfırdayız. Keremciğim hazırsan üç, iki, bir.
Başlatırsan çıkıyorum. Çıktım. Haydi bismillah.
Biz başladık.
Arkadaşlar.
Kerem size editte de kronometre koyar herhalde o kadar.
Editte kronometreyi nasıl koyuyoruz kanka? Ben bilmiyorum.
Ben koyarım. Olduğum için şu an sıkıntı yok arkadaşlar.
Bir sakince anlatayım en basit tabirle, dur konuşma.
Saniye oldu. Psikolojik baskı da yapıyorum.
Ben seni duymuyorum şu an. Kopa kopa gidiyorum kardeşim. Woohoo! Ters şeride. İlk kaza geldi. otuz saniyeyi bastık. Bunları not al.
Eksi otuz saniye yazacağız arkadaşlar.
Oğlum yol çalışması varmış ama ya.
Yok yani ona yapacak yok. otuz altı saniye geçti bile hala varamadı Kerem.
İnşallah. Lan gitsene. Hocam ne yavaşlığı lan bu? Oğlum ya.
Da varamaz abi, bir dakika.
Vallahi daha da varamayız harbiden. Kardeşim tebrik ederim. <laughs> Yarışı kazandın. Adamın bir tanesini burada buraya. <laughs> Ona metrobüs yolu yapmışım kardeşim orada.
Devam hocam. Daha
<laughs> İki bariyer arasına gidip gelsin.
çarpsana, niye çarpmıyorsun?
Lan niye gitmiyorsun?
<laughs>
Vallahi çarpsam daha hızlı giderdim. otuz saniyeyi kazanırdım bak.
Bir dakika on saniye oldu ama Kerem hala buralarda böyle stratejik hamlelerde yapma gerek.
İlkinde çarptım. Takla attı bu sefer de.
Değildi ama şu anki strateji. bir dakika otuz saniye oldu.
Önemli değil. Sen daha takla atacaksın kardeşim.
Biz atmayız kardeşim.
Taklalar da kaza sayılıyor. Anani avradini anani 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 hoppa. Oğlum eski makasçılardan kim kaldı?
Bir dakika kırk saniye oldu.
Önemli değil, önemli değil. Sen bunların hiçbirini yapamayacaksın. Ver müziği. Kince anlatayım en basit.
Bir dakika elli saniye be.
Umurumda değil kardeşim. Beni baskıya alamazsın.
Kardeşim baskılamıyorum. Gerçekleri söylüyorum.
Ben baskıyı kaldırırım. Senin verdiğin baskı benim yanımda yatkı kardeşim. Ne diyorum lan? <laughs>
<laughs> iki dakika dört saniye kardeşim.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil. İki dakika oraya gösteriyorum. Kamera burada gerizekalı. Ya adamı hem kamerayı gösteriyorum hem yola bakıyorum ya.
Güzel kardeşim yani yapacak bir şey yok.
Benim için kolay bunlar arkadaşlar. Zaten bizim her videoda var bunlar hani.
iki dakika
Sen bizim kanalın videolarını çok yanlış biliyorsun kardeşim.
falan
Bizim kitle bunlara alışkın. Bizim kitle bunlara alışkın bebeğim.
o güzeldi. Bebeğim ben neydi?
<laughs> Videoyu bırak gel buraya. Allah'ım ya. Gülerken otobüse vurdum ya.
Ya gülme komşuna gelir başına.
Kardeşim hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Passat var altımızda, aşiret pakettir ha.
Hadi bakayım.
Yapmışlar ha.
iki dakika elli saniye.
Hatta seni ise sekiz kamerasında bile makas atarım bak izle.
Saniye kardeşim.
Ne yapıyorsun oğlum orada?
Saniye.
Ödül çikolata mı? Vallahi çikolata işin hepsini geçerim kardeşim.
O kendimi yiyeceğim üç dakika bir saniye.
Kendin mi yiyeceksin? Ulan insan birazcık bize de verir be. Ödül olaydı bari.
Değil.
Bir çikolata olmuş kaç para biliyor musun? <laughs> Şurada şöyle bir makaslara girelim. Uhu!
Şöyle gelseniz arkadaşlar, sen değil arkadaşlar.
Arkadaşlar diyor bana aa!
Lütfen.
Seni ısırırım ha. Ne oldu sana yarim yarim, çok mu sevdin yarim yarim? Aa! Bir kaza daha geldi.
üç kaza oldu şu an.
üç oldu.
üç oldu otuz
Araba kaldı lan. Bir saniye hocam, adam orada pikniğe yolladım. Hiç önemli değil.
bir dakika otuz saniye kıracağız arkadaşlar.
Önemli değil, önemli değil. Senden neler kıracağız? Ben, biz senin kafanı kıracağız burada ya.
Çok kaza yapıyorsun. Senin de ağzından şey çikolata verebilir misin sen?
Ver ağzıma yüksel. <laughs> Kardeşim kaç dakika oldu? Onu da bir söyleyeydin.
Bu da bu şekilde tarihe geçsin arkadaşlar. Kerem'in ağzında şu anda
Kameralara yansımıyor. Hiç önemli değil kanka. Allah razı olsun kanka. Eyvallah.
sıfır saniye öyle bir
Eyvallah hocam. Eyvallah. Allah.
bir saniye.
Önemli değil bebeğim.
Bebeğim deyip durma bana.
Bebeğimsin.
Gel gel.
Oğlum ne güzel gidiyorum, görüyor musun ya?
otuz saniye.
Zamanında buralarda makara da yoktu yoktu, ben geldim ben.
Allah Allah.
Buralara makas atmak için biz geldik kardeş. Allah, bağırmaktan sesim gitti lan. Yeter lan. Aa! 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 Geçiyorum lan. Vallahi gidiyorum. Araba takla attı atacak ama ben hala devam.
Ve dört dakika elli altı saniye.
Hiç önemli değil.
Bir buçuk dakikada ekliyoruz ona beş dakika elli altı saniye.
Hiç önemli değil. Sen on dakikadan aşağı gelemezsin. Oğlum baba baba. Araba araba araba. Anne bana oğlum. Araba bana oğlum. Evet, mağara adamlığımızı da konuşturduk kardeşim.
Yani arkadaşlar.
İstanbul'a girdiğim gibi bitiyor mu? Bir yere varacağız mı?
İstanbul Baltrak.
Ananın ve baltırak ne? Doğduğumuz yere gitseydik kardeşim.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bir gişede bitirelim. Burada
Aaaa!
<laughs> otuz saniyede iki dakika ekliyor sana.
Ekle kardeşim, ekle.
İki buçuk dakika.
Bu da mı? Bu da mı lan?
Evet.
Lan oğlum bundan ne yapabilirim?
Yapacak bir
Buradan bir çıkayım bir dur ama yani.
daha bir tane daha eklerdim de neyse iki buçuk
Oğlum bir dur da olduğumuz yerden çıkayım yani. Şimdi vurursam say tamam ama vurmam yani. İnşallah.
iki buçuk dakika hocam. İlk gişe var ya ileride.
E
Gişeye geçtiğinden bitiyor, tamam.
Tamam, gişeye geçtiğim an bitiriyorum. Elimde çikolatam kaldı artık. Bütün moralim dağıldı şu anda ya.
Çok kaza yaptım çok.
Ben bu kadar beklemiyordum.
Ya.
Ama seni de göreceğiz kardeşim. Unutup da böyle makas girer sana kardeşim bir gün.
Bir estirelim kardeşim, sıkıntı yok.
Ama daha hiç takla atmadım.
Büyük başarı. <laughs>
Yani bir de öyle bak. Seni de göreceğiz. Gişeler buralar galiba.
Aynen gişede en sağdan geçtiğin an bitiyor hocam.
Tamam, yapıştırdım gidiyorum. Gişelere geliyorum.
Gel hocam.
Geliyorum. Aaaa! Geçişe bak, geçişe bak.
altı kırk altı kırk.
altı kırk tamam. Şöyle gösteriyorum.
Bir, bir dakika kırk.
iki kaç ekliyoruz?
iki otuz ekliyoruz. sekiz kırk otuz daha ekle.
dokuz on oldu arkadaşlar. iki buçuk daha ekliyoruz. dokuz on oldu. Şimdi yükseli gör. Araba hayatı ki her şeyi tersten görüyor.
İmdat T V varsa çözüm var. Geç bak.
Hala slogan atıyor bir de ya.
<laughs> Arkadaşlar Passatları terk etmeyin. Bu ne böyle kopuyor adam burada, bende kulaklık yok.
Evet, kurbanlar da burada.
Sen önce ağzındakini bitir.
Yok, bilmem kardeş.
İç kameraya bir alalım arkadaşlar.
Sen ağzına geveli.
Benim tövbe estağfurullah. Biraz kendimi şey yapayım. Çok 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 uzakta kullanıyor.
Ne yapıyorsun oğlum? Lan ne yapıyorsun lan? Monitörü içine soktun.
Çok uzakta kullanıyor ha şöyle.
Başlattım.
Yürü.
Basıyorum lan.
iki saniye oldu.
<laughs> Ya bir git ya.
beş saniye oldu.
Ya bir git, psikolojik baskı yapıyor bana burada.
Oha oğlum.
Arkadaşlar şöyle biraz da dıştan sürelim.
Ben sekiz kamerasından bakalım.
Lan aaa, otuz saniye gitti. Ananı <laughs> Arkadaşlar ama şimdi alışkın değilim yani ben bu sisteme.
Saniye bir dakika ekledik. Oo dakika yirmi saniye oldu.
Bahanelerim başladı.
Kol bozuk kol.
Yapacağız yapacağız, sıkıntı yok arkadaşlar. İmdat T V'ye güvenin. Daha da kaza yapmazsak alacağız inşallah.
Oğlum bir buçuk dakika oldu lan.
Alacağım alacağım. Baskı yapma bana burada.
Bir buçuk dakika oldu bak.
Bana burada baskı yapma.
Ne oldu, baskıya gelemiyor. Lan bu nereden çıktı?
Evet. Ahmet abi video bastı. Abi bana yaklaşma şu an. Challenge'dayım. Bana yaklaşma.
Kapışıyor musun?
Evet.
Ama her kaza her kaza otuz saniye koyuyor üzerine.
Bu ezik ne anlar oğlum?
Evet.
Oha.
Şu an şu an iki dakika oldu.
Yapmamam lazım.
<laughs>
Bir otuz saniye daha.
Lan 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 lan.
Kaza yapmadı ki.
Hadi tek otuz saniye hadi.
Tek otuz saniye tamam. Oyun G T A beş E T S iki tabi.
Oğlum sen ne anlarsın E T S'den?
Ben ne anlarım ya. Şu benzinlikten girelim arkadaşlar. Kazası belası inşallah.
Hop. iki dakika oldu.
Aa! Ya Allah kahretsin ya.
Kek var mı kek?
Var.
Var var orada, az önce Kerem'in ağzına verdim onu.
Var. Az kaldı, bitir solosunu.
Allah belanı vermesin.
Arkadaşlar burada kavga çıktı.
Dur ben kendime soda alayım.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Lan iki dakika geridesin şu anda. Ne diyorsun?
Olsun hocam, sıkıntı yok.
Durarak geç istersen.
Bizim gönlümüz önde kardeşim.
Böyle bir savunma mı var?
<laughs> Şu an uyduruyorum. Alışamadım ama G yirmi dokuz.
Bak bak.
Sana bak.
Gerizekalı. İki buçuk oldu.
Sana bakıyordum, sana bakıyordum. Arkadaşlar rezillik. Sen bunu bizim eve gel, orada yapalım kardeşim.
Var boşluk kanka.
Sen kol bozuk arkadaşlar. Ben ne yapayım? Alışkın değilim.
Görüyorsunuz böyle zengin bebesi G yirmi dokuza laf ediyor falan.
Ya benim transfer G yirmi dokuz hoca süremiyorum ya. <laughs> Abi bu ne ya?
Tam, tam bir Berkecan ya.
Abi bu ne ya?
Geldiği yeri unutma.
G yirmi dokuz ne abi ya? Böyle panel panel işler ya.
Bak yola çıktıklarını yolda bulduklarına değişme. Hadi bakayım.
Ya bırak kardeşim bırak.
Hadi seni linçleteceğim burada.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Alçak kuş.
üç dakika oldu. Vites çıktı.
<laughs> Dur dur dur.
Tamam tamam bunu saymıyorum. Oha! Adam üç yüz altmış attı.
Gülüyordum gülüyordum. O olur o.
Ben de sen.
O olur, terledim oğlum, bu ne ya?
Tamam bunu katmıyorum. Bunu katmıyorum, ağlama. Ama şu anda beş buçuk dakika oldu. Bakma öyle beş buçuk tır yanıyor oğlum senin yüzünden burada.
Ya lanet olsun sana ya. Aç şunu.
altı dakika oldu, altı. yedi.
Altı buçuk olsun am. Ah.
Oo vur ona da vur buna. Oo hadi bunları da saymıyorum.
Eyvallah.
Zaten üç buçuk koyacağız sana.
Kavşakta dikkat ediyoruz arkadaşlar.
üç buçuk dakika üstüne koyduk şu anda.
Yoldaki kavşaklara bir de hayatınızdaki yavşaklara dikkat edin arkadaşlar. Bas lan bas.
Altı buçuk oldu şu anda. Geçmiş olsun.
Bu tu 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 pat. Süre önemli değil kardeşim. Önemli olan neyi bilmiyorum. Arkadaşlar <laughs> Allah'a emanet gidiyoruz şu an.
Kardeşim istersen on saniyeye indirelim cezaları.
Yok yok, gerek yok, gerek yok.
Hop bir otuz saniye daha. dört dakika ekledik. yedi buçuk.
Allah kahretsin, kahretsin, kahretsin.
sekiz oldu. sekiz buçuk.
Battı balık yan gider lan.
dokuz. on buçuk.
<laughs> Yok martılar.
yirmi beş dakika oldu. <laughs> Al takla attı enayi.
Sen daha takla atacaksın kardeşim.
Ben tebrik ediyorum. Ben tebrik ediyorum.
Kamera çekiyor. Şu kamera açık.
Şu çekiyor şu anda. Ödül o mu?
Bak ya. Ya kazanmama rağmen beni rezil ediyorlar burada ya.
Ke Kerem'in leğeniyle tamamlıyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Kerem kardeşimi tebrik ediyorum.
Ödülüm ne?
Çok teşekkür ederim. Beni niye tebrik ediyorsun?
O kaybedenlerin dostu.
Vay be. Adam adam ha, hoş bulduk. Duymuyorum ya ben burada. Anca duyuyorum. Şuradan bir çikolata ver abi. Kerem kazandı ya, ona şey yapalım. Aynen.
Takdim edersin ödülü bana.
Evet, Kerem Bey'in ödülünü şu anda veriyorum. Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an, buyurun.
Arkadaşlar bu başarı hepimizin hepimizin kupası.
Evet, tebrik ediyoruz.
Gelin beraber yiyelim.
Tebrik ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Kerem Kulak'a da abone olun.
Bay Yeşil Bağ diyor bir de buradan.
Bay Yeşilbağ'a da abone olun. Genel olarak YouTube'daki tüm kanallara abone olun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Çık lan.
Bir endamını göreyim. Çıkıyorum da. Bağır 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 bağır.
Sizi köpek sanacağım.
<laughs> Birazdan gelecek hoş diyecekler.
Köpek kavgası da böyle.
Evet.